Evet, bu fuarın son günü İstanbul Fuarı biliyorsunuz Orta Doğu'daki en önemli fuar merkezlerinden bir tanesi haline geldi İstanbul Fuarı. Bu ay içinde e, İtalya Fuarı vardı, ondan önce Dubai Fuarı vardı. Ve biliyorsunuz malum Batı Avrupa'daki Ukrayna-Rusya Savaşı gölgesinde bir fuar geçirdik. E, bütün bu etkenlere rağmen altı salonla pırlanta holleri, altın holleri gördüğünüz gibi bayağı hareketliydi. Ee, İtalya fuarına nazaran buradaki fuarın çok daha iyi geçtiğini söyleyebilirim. İtalya e, biraz daha zayıf geçmişti ve e, bence e, ziyaretçiler İstanbul Fuarı ve İtalya Fuarı arasında bir karar vermek zorunda kaldılar. Çünkü e, işlerinden ayrı bir şekilde hem o fuara git beş gün, ondan sonra üç gün boşluk ver, tekrar buraya gel. Onlar için zordu ve bence seçimlerini İstanbul Fuarı'ndan yana yaptılar. E, bu yüzden de gördüğünüz gibi gayet hareketli, başarılı bir fuar geçirdik diyebiliriz.